Dostlar, Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz iki bin yirmi beş yılı Şubat ayının piyasa videosu. Bu videoda tabi bazı verilerden bahsedeceğim size. Piyasanın nereden geldiğini defaatle anlatmıştım. Nereye gideceğini tekrar bu verilere dayanarak anlatacağım. Birinci konumuz hurda teşviki konusu. Biliyorsunuz epeydir piyasayı kasıp kavuran bir hurda teşviki mevzusu vardı. Şimdi hurda teşvikini anlatırken benim size öncelikle vergileri anlatmam lazım. Çünkü hurda teşviki yasası kabul edilseydi esasında Türkiye'de şu an Ö T V'den elde edilen gelir azalmış olacaktı. Yani sizin belli bir yaşın üzerindeki eski otomobillerinizin alınması ve üzerine yeni otomobiller için teşvikler yapılmasını kapsayan bir yasa bu. Daha önce Türkiye'de bu oldu fakat bunun olduğu tarihlerde Türkiye'de Ö T V geliri epey bir azdı. Nasıldı mesela? Gidelim iki bin on sekiz yılına. on yedi nokta üç milyar T L'lik bir vergi Ö T V geliri vardı toplam vergilerde. on dokuzda on üç nokta sekiz, yirmide kırk altı nokta altı, yirmi birde altmış altı nokta dört, yirmi ikide yüz altmış yedi nokta bir ve yirmi üçte de dört yüz kırk bir nokta iki milyar T L'lik bir Ö T V geliri elde edilmişti. Türkiye toplam gelirlerinin yüzde seksen sekizinden fazlasını vergilerden elde ediyor. Ve geldiğimiz noktada bu yüzde seksen sekizlik kısmın yaklaşık onda biri Ö T V'den, motorlu taşıtlardan alınan Ö T V'den elde ediliyor. Bu oran önceki yıllarda yaklaşık üç civarındaydı. Sonrasında onlara kadar çıktı. Yani toplam gelirin önemli bir payı aslında otomobilden alınan Ö T V'den elde ediliyor. Bu şekilde baktığımızda böyle bir kanunun verilmesi insani açıdan çok avantajlı, çok da doğru. Fakat şu an ülkemizin ekonomik olarak geçmiş olduğu darboğaz, e, kemer sıkma politikaları, tasarruf politikaları düşünüldüğünde sanki zamanlama birazcık yanlışmış gibi geldi. Biliyorsunuz ülkemizde birçok siyasi parti ve birçok milletvekili bazı kanun tekliflerini çalışıyor ve veriyor. Ama burada zamanlama da teklifin içeriğinden ziyade çok fazla önemli. Yani doğru sözü doğru zamanda söylemek çok çok önemli. Bugün önümüze tabloyu alıp baktığımızda iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de beş yüz otuz yedi milyar T L'lik bir Ö T V geliri elde edilmiş. Peki bütçenin iki bin yirmi beş yılı için hedefi ne kadar? sekiz yüz on sekiz milyar T L. İnanılmaz bir rakam ve bu rakamı doldurmak için yapı-, yapılacak olan şey Ö T V almamak veya Ö T V'den indirim midir? E tabi burada engellilerin Ö T V muafiyetli otomobil alma mevzusu var. Şimdi engelliler beş yıl süreyle Ö T V ödemeden otomobil satın alabiliyorlardı belli limitlerde. Daha evvel de söylemiştim, bence ekonomi yönetimi nerelerde vergi kayboluyor, nerelerden daha az vergi alıyorum'a bir bakıyor. Oranın üstünü çiziyor. Böyle çalışıyor genel olarak. Ya da nereden daha fazla vergi alabiliriz'e bakıyor. Kısa yoldan onların üstünü çiziyor. Bu engelli muafiyetli otomobil satma mevzusu da böyle. Bir defa süreyi iki katına çıkartıldı. Üreticiler dahi o kadar garanti vermiyorlar otomobillerine. Yani bu arabanın o kadar ömrü var demiyorlar. Fakat ona rağmen süre iki katına çıkarıldı ve alınacak otomobillerde yerlilik şartı getirildi. Yerlilik şartı getirildiği zaman belli oranda Yerlilik şartı getirildiği zaman belki on tane ulaşmayacak şu an alınabilecek otomobil sayısı. Yani buradaki talep de düşmüş oldu. Şimdi bu durumda baktığımız zaman Ö T V toplamak için çalışan bir veya vergi toplamak için çalışan bir ekonomi yönetimi var. Bir yandan da vergi gelirlerini azaltmak için çıkarılması istenen bir yasa var. Bunların ikisi birleştiğinde zamanlamanın hatalı olduğunu görüyoruz. Bu benim işte vergi indirimi taraftarı olmamam veya hurda teşviki taraftarı olmamamla alakalı değil. Bu teklifler ve bu, bu tarz fikirler daha evvel de çok fazla gelmişti. Çoğusunda çıkıp itiraz etmiştim ve olmaz öyle şey demiştim. Boğdunuz, parçaladınız, itiraz ettiniz. Tamam, hepimiz haklıyız. Zaten bu memleketin temel problemi hepimizin haklı olması. Hepimiz bir yandan ucundan kulağından haklı olduğumuz için anlaşamıyoruz. En son mesela B Y D meselesinde de bunu uzun uzun konuşmuştuk. Evet, ahlaki olarak doğru söylenen, fakat bir de ticaret tarafı var. Ticaret tarafı, yani para tarafı, gelir tarafı ahlakın birçok defa önüne geçmiştir. Yine öyle olacaktır. Şirket geleceği açısından da bu doğrudur. Ülkemiz insanının ucuz otomobile binmesi açısından yanlıştır. Fakat şirket geleceği açısından da doğrudur demiştim. Bunda da yine aynı şeyi söylüyorum. Böyle bir gelirin ve böyle bir hedefin olduğu bir yerde biz hedeflere, gelirlere ve son dönemlerde yapılan şeylere bakmadan buna körü körüne inanırsak pek de hoş olmayan sonuçlar elde etmiş oluruz. E abi o zaman şöyle bir durum oldu. Bir sürü zengin etrafımızdaki yatırımcı hurda teşvikine uygun otomobil topladı. Topladılar ve bunların büyük bir kısmını da geri sattılar. Karlarıyla birlikte arkadaşlar. Bunları alan insanlar da birazcık zarar etmiş oldu bu durumdan. Satmasalardı ne olurdu? Daha evvel yolunu buldukları gibi yine yolunu bulurlardı. Fakat bir yola girdiler. Sonrasında yine hepinizden önce dönüp kar elde etmiş oldular. Tabii bizde şöyle bir durum da var. Biz gerçekten de hurda teşvikine uygun hurda otomobiller binmeden hurda otomobiller alıp onu sonra satıp indirimden faydalanmak istiyoruz. Aslında bu yapılacak olan şey de gerçekten otomobil almak isteyen, buna ihtiyaç duyan, yıllarca eski otomobillerde binip sürüm sürüm sürünüp kendi hayatını hiçe sayan insanların önüne geçmiş oluyoruz. Birçok insan orta gelir düzeyinde veya orta üst gelir düzeyinde alt gelir düzeyindeki insanların alması gereken otomobilleri alabilmek için önden sıraya girdi ve önden otomobiller topladılar. Sonra bir kısmı bunları sattı, bir kısmı dedi ki zarar ettik. Aslında zarar etmediniz. Aslında olması gereken oldu. Çünkü sizin yüzünüzden gerçekten otomobil almayı düşünen insanlar alamayacaktı zaten. Şimdi burada böyle bir durum var. Yani köprünün veya kulenin satılma hikayesini hatırlıyorum ve aklıma o geliyor. Düşünüyorum, diyorum ki evet abi birazcık da hak yerini bulmuş gibi oldu. Çünkü her şeyde öne geçmeye alışmış ve bunu isteyen bir toplumuz biz. Bunu inkar etmemize hiç gerek yok. Peki devam edelim.
iki bin yirmi dört yılında satılan otomobiller. iki bin yirmi dört yılında hafif ticari ve otomobil olarak dokuz yüz seksen bin tane toplam araç satıldı. Bunun iki yüz doksan bini yerli, altı yüz doksan bini de ithal otomobillerdi. iki yüz elli sekiz bin tane de hafif ticari araç satıldı ve toplamda bir milyon iki yüz otuz sekiz bin araç satılmış oldu. otuz iki idi yirmi dörtte, otuz iki idi yirmi üçte, otuz sekiz oldu yirmi dörtte, yani altı binlik bir fark atmış olduk. Şimdi burada tabii verilerin detayına inmek lazım. Mesela benzinli otomobillerde durum nasıl? altı yüz kırk dört bin taneymiş iki bin yirmi üçte satılan, iki bin yirmi dörtte beş yüz seksen sekiz bine düşmüş. Adet aşağı yukarı aynı baktığımızda. Dizelde yüz otuz iki binden doksan beş bine bir azalma var. kırk bin civarında bir azalma var. Yine zaten benzinli de kırk bin civarında bir azalma var. Hibrit otomobillerin satışı yüz yedi binden yüz seksen dört bine çıkmış. Tabi burada Toyota Corolla'nın veya Toyota C H R'ın dışında farklı otomobillerin de ülkeye giriş yapmış olması, farklı hibritlerin satılması, birçok benzinli aracın mild hibrit teknolojisiyle hibrit adı altında satılması da büyük bir etken. Elektriklere geldiğimiz zaman elektriklerde iki bin yirmi üçte yetmiş iki bin tane elektrikli satılırken iki bin yirmi dört yılında bu rakam yüz beş bine çıkmış. Yani dizelde ve benzinli kırkar binlik bir azalma, hibritte yaklaşık seksen binlik bir artış ve elektriklilerde de yaklaşık otuz bin civarında bir artış görüyoruz. Elektrikli satışı yılın son üç ayında geri kalan aylara göre daha fazla arttı. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi ülkemizde kademeli Ö T V sisteminin olması. İçten yanmalı bir otomobil alacaksanız işte altmış, yetmiş, seksen gibi Ö T V dilimleri var. Fakat şu an gelinen noktada en ucuz benzinli otomobil veya en ucuz dizel otomobil de yüzde seksen Ö T V ile satılıyor. Altındaki vergi dilimleri boşu boşuna kaldığı yerde kalıyor. Zaten vergiyle ilgili bir çalışma olsaydı matrahlar güncellenirdi. Çünkü artan oranlı vergide esas olan her yıl enflasyon da varsa matrahların benzer oranlarda güncellenmesi ve bu otomobillere binen vergi yükünün azaltılması. Bu azaltılmıyor ve vergi yükünün fazla binmesine sebebiyet veriliyorsa burada zaten bir vergi gelirine ihtiyaç vardır ve bu vergi geliri toplanmak isteniyordur. Buradan da zaten hurda teşvikinin yapılıp yapılmayacağını anlamamız oldukça kolaydı. Şimdi insanlar yüzde seksen Ö T V ile içten yanmalı otomobillere daha fazla para vermektense yüzde on Ö T V ile elektrikli otomobillere yöneldiler. Örnek vereyim. Bugün C segmentinde bir M G dört Luxury veya Comfort'ı ikinci elde veya sıfırda bir nokta dört milyon liraya kadar bulabiliyorsunuz. Fakat benzer özelliklerde işte adaptif hız sabitlemesi olan, kör noktası olan, elektrikli koltuğu olan bir otomobil C segmentinde bir içten yanmalı otomobil almak isterseniz vergi yükünden dolayı fiyat bir milyon altı yüz bin lira ve üzeri oluyor. Astra'nın elektriklisi ve Astra'nın benzinlisi gibi bir farktan da bahsedebiliriz. Elektrikli otomobiller normalde girdi fiyatı olarak daha yüksek olmasına rağmen vergiler daha makul olduğu için daha ucuz fiyatlara satılıyor. B Y D'ye gittiğinizde bir milyon dört yüz doksan bin liraya bir Atto üç satın alabiliyorsunuz. Çıkıp Volkswagen'e gittiğinizde bir milyon üç yüz elli bin liraya Polo veriyorlar. Bu da bunun en bariz örneklerinden bir diğeri. Zaten rakamlara baktığımızda da Atto üç B Y D tarafında güzel satılmış.
Yine B Y D'nin Dolphin'i Clio ile, Ibiza ile, Fabia ile ve Polo ile kıyasladığımızda hepsinden daha ucuz bir otomobil, ağzına kadar da dolu bir donanımı var. Evet, girdi fiyatına bakacak olursak firma burada bariz bir şekilde çok fazla kar ediyor. Fakat çok fazla kar etmiş hali de diğer Avrupalı firmalardan daha ucuz oluyor. Onlar da tam olarak bundan faydalanıyorlar. Sizin gibi duygusal veya benim gibi duygusal davranmıyorlar. Şimdi burada devam edelim. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına gelelim. Ocak iki bin yirmi dörde göre elektriklilerin payı yüzde dörtten yüzde altıya çıkmış. Altının hatta biraz daha üzerinde üç nokta dokuzdan altı nokta dörde çıkmış ama ben dört ve altı diyorum buna. Burada inanılmaz olmasa da elektrikli talebinin arttığını görüyoruz. Bunun en büyük sebebi şarj ağının, istasyonlarının yaygınlaşıyor olması ve bunun yanında elektrikli otomobillerin makul satılıyor olması. Şimdi şarj problemi ortadan kalktığı zaman yaklaşık üç yüz elli kilometre üstü menzil ortalama bir Türk insanına yetecektir diye düşünüyorum ve insanlar da böyle düşünüyor. Şu satış adetlerine iki bin yirmi beş yılında da bir bakalım. Mesela yirmi birin Ocak ayında kırk üç bin, yirmi ikinin Ocak ayında otuz sekiz bin, yirmi üçün Ocak ayında elli bin, yirmi dördün Ocak ayında yetmiş dokuz bin, yirmi beşin Ocak ayında da altmış sekiz binlik bir satış olmuş. iki bin on yılından bugüne satış rakamlarına baktığım zaman iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı yirmi dörde kadar, yirmi dörde göre düşmüş olsa da son on beş yılın üstten ikinci sırasında. Yani birinci yirmi dört, ikinci yirmi beş. O kadar da bir düşüş yok. Ama iki bin yirmi dördün Ocak ayına göre bariz bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu arada bir milyon iki yüz otuz küsür binlik satışlarda on beş yılın toplam satış ortalamasının epey üzerinde. sekiz yüz yetmiş yedi bin on beş yılın ortalaması ve burada da bir milyon iki yüz otuzlarla gerçekten ortalamanın aşağı yukarı üçte biri kadar üzerinde bir fark olduğunu görüyoruz. Şimdi elektrikli satışlarını da anlattıktan sonra iki bin yirmi beş yılı piyasasına yavaş yavaş girebiliriz. iki bin yirmi dört yılında ikinci el otomobil satışları istenilen ölçüde olmadı. Bunun en büyük nedeni ikinci elin pahalı olması. iki bin yirmi dört yılı boyunca yaptığım tüm piyasa videolarında aynı şeyleri söyledim aslında. İkinci el pahalı, sıfır otomobil alın. İhtiyacınız yok ise otomobil almayın. Elinizdeki otomobil yeni ve size yatıyorsa fantezi aramayın, paranızla yatırım yapın dedim. İhtiyacınız varsa otomobil alın, yoksa ticaret için otomobil almayın. yirmi üçte aynısını söylememiştim. yirmi ikide de aynısını söylememiştim. Fakat yirmi dörtte bunu söyledim. Maalesef ki yirmi beşte de buna benzer şeyler söyleyeceğim. Teknolojiye ayak uydurabilirsiniz iki bin yirmi beşte. Bu gelecek için ve otomobilinizin sonraki değerlemesi için avantajlı olacaktır. Teknolojinin nereye gittiği satış rakamlarından belli. Elektrikli ve hibrit otomobiller şu an ciddi manada karşılık görüyor. Buralara doğru evrilmeniz iki bin yirmi beş yılında sizin için avantajlı olacaktır. Fakat elinizdeki otomobili aynı benzer bir versiyonuyla çok fazla güncellemenin, oynayıp durmanın çok fazla bir avantajı mali açıdan olmayacaktır. Duygusal açıdan düşünüyorsanız herhangi bir problem yok. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama buraya gelip bu videoyu izleyen kişiler mali açıdan sorduğu için ben onların cevabını peşinen ve hızlı bir şekilde vereyim. Bunu verdikten sonra sıfır otomobillerin nasıl ucuz olduğunu size anlatmak istiyorum. Şimdi bugün İkinci elde bir otomobil bakmak isteyelim. bir milyon iki yüz bin lira civarında bir paramız olsun. Hemen yaptığım listeyi açıyorum. bir milyon iki yüz bin lira paraya aslında Opel Astra, M G dört, M G Z S ve Opel Mokka dışında yeni herhangi bir otomobil alamıyorsunuz. Fakat bayiye gittiğinizde size bir milyon iki yüz bin lirayı alıp iki yüz bin lira üstüne sıfır bir otomobili verebileceğini, bunu sıfır faiz kredi kampanyasıyla bir finansmanla destekleyeceğini söylüyor. Böyle olduğunda ikinci ellere bakıyorsunuz, sonra gidip sıfır alıyorsunuz. Tabii ki Avrupa'da otomobil satışları istenilen ölçüde değil. Aynı zamanda iki bin yirmi üç ve yirmi dört yıllarında çok fazla Çinli firma ülkemize girip satış yapmak istedi. Bunlar pazardaki arzı destekleyen unsurlar. Arz bu şekilde desteklendiği için talep ne kadar artsa da arza yetişemedi. Bundan dolayı iki bin yirmi beş yılının ilk aylarında da firmaların kampanyalarına devam ettiğini ve iki bin yirmi dört otomobilleri satmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu bana göre Mart sonuna kadar devam edecek ve sonra yeni bir sayfa açılacak. Bu yeni sayfada Avrupa'da satılmayan otomobiller Türkiye'ye getirilecek, belli başlı distribütörler tarafından kampanyalar alınacak ve bu otomobiller satılacak. Bu kampanyalar iki bin yirmi dört yılında da alınmıştı. Mesela bir Alman firması bir defa beş yüz, bir defa bin, bir defa da bin beş yüz euro Almanya'daki karşılığından destek alarak burada otomobil satmış ve ciddi indirimler yapmışlardı. Bunların nedeni oydu. Bir tanesinin fabrikası taşınacaktı. Bir diğerinin ise üretim adedi azaltılacaktı. O yüzden elde kalanlar bu şekilde satıldı. Yine bir Fransız firma yakın zamanda bir crossover modelinde aynı indirimi yapmıştı. Destekle bu indirimi yaptılar ve ellerindeki otomobilleri Türkiye genelinde tak diye çıkardılar. Bir haftada, iki haftada o parayı başka enstrümanlarda ve yeni alacakları ürünlerde değerlendirdiler. Yani finansal okuryazarlığın ve tüm enstrümanları kullanma yeteneğinin iş yaptığı bir dönemdeyiz. Artık tatlı su balıkçılığı bitti. Artık sert sulara geldik. Dalgayı arkasına alanların değil, dalgayı karşısına alabilenlerin ikinci el otomobil piyasası var. Bundan dolayı iki bin yirmi beş yılında birçok otomobil galerisinin de kapatacağını düşünüyorum. Bunlar eski ve tecrübeli finansal okuryazarlığı olan kişiler olmayacak. Tatlı su döneminde sektöre giren kişiler olacak yüksek ihtimalle. Benim tahminim bu konuda böyle. Gelelim kampanya tarafına. Kampanyalarla ve sıfır faizlerle finansman ettikleri bu otomobilleri hızlı bir şekilde bizlere, sizlere sattı firmalar. Bundan dolayı ikinci eldeki talep azaldı. Fakat ikinci eli genel bir organizasyon yönetmediği için ve fiyatı birbirimize bakarak kurguladığımız için, fiyat konusunda epey inat bir toplum olduğumuz için ikinci el otomobillerdeki fiyatlar hiçbir zaman düşmedi. Aslında sıfırlar geriye gelmiş, ikinci eller düşmemişti. Hatta enflasyona yakın oranda da yukarı doğru kafa kaldırdı. Fakat sıfır otomobiller enflasyonun yaklaşık yarısından biraz daha fazla artabildi en fazla. Yani ucuzladı. İkinci ele döndüğümüzde de ikinci elde elbette ki çok iyi iş yapan firmalar var. Bunlardan kurumsal olarak çalışan birçok firma artık toplu satışlara döndü. Sadece ihale üzerinden galeri esnafına otomobil satıyorlar ve toplu giriş çıkışlarla paralarını çevirip para kazanıyorlar. Esnaflarsa şöyle yapıyor, kendilerine finansman desteği arıyor. Şu an benim bildiğim yaklaşık altı yedi tane aracı kurum kuruluş oluşmaya başladı. Bunlar bankalardan belli oranlarda para satın alıp otomobil almak isteyenlere bir galeri veya satıcı aracılığıyla bu parayı satıyorlar. Araçları kendi üzerine yapıyorlar. Sonrasında devir yapıp üzerine şerh koyuyorlar. Sonrasında size parayı veriyorlar. Bu şekilde bir satış yöntemiyle şu an deli gibi otomobil satanlar var. Gittiniz, adınıza kredi çıkmıyorsa, finansal bir probleminiz varsa bunları da tolere ediyorlar. Hiçbir şeye bakmadan kendilerini araya koyup para alıp para satıyorlar. Bu şekilde kuruluşları kullanarak otomobil satan birçok esnaf var. Ve bu işlere başladıktan sonra gerçekten de tezgahlarında bunun ciddi yansımasının olduğunu görüyorlar. Birçoğuyla görüşüyorum. Ekranlar açılıyor, para satıyorlar, araba satıyorlar ve bu şekilde çok güzel paralar kazanıyorlar şu an. Fakat marjlar ciddi manada düştü. iki bin yirmi dört yılında ihalecilik sektörü birazcık gelişti, birazcık değişti. Fakat geçmişten bugüne esnaflık yapan ve ihalenin eski süreçlerini çok iyi bilen kişiler oradaki tecrübelerinden dolayı iki bin yirmi dört yılında çok ihalelere girip araba almamışlardı. yirmi beşe geldiğimizde ihaleye giriş sayılarının belki de on kat arttığını görüyoruz. Bunun en büyük sebebi piyasada otomobil bulamıyorlar. İkinci el otomobillerin fiyatı yüksek. Bundan dolayı galeri esnafı da otomobil bulmakta zorlanıyor. Toplu çıkış, toplu satış yapan firmalardan kendilerine otomobil temin etmeye çalışıyorlar. Tabi burada suyun sert olmasının bir nedeni de şu. Geçtiğimiz yıllarda çok fazla filo alımı olmuştu Türkiye'de. Bundan dolayı iki bin yirmi üç yirmi dörtte deli gibi filo çıkışları oldu. Bu filo çıkışları birçok işletmeye de can suyu olmuştu aynı zamanda. Çünkü ihalelere sadece ikinci el kara taşıtı satma yetki belgesi olan firmalar girebiliyor. Yani galeriler. iki bin yirmi dört yılında ciddi bir filo alışı olmadığı için yirmi beşte birazcık çıkış olacak. Sonrasında burada da otomobil temini zorlaşacaktır diye düşünüyorum. Bundan dolayı iki bin yirmi beş yılı yirmi dörde göre biraz daha sert geçecek bir yıla benziyor. Hele ki yirmi dört gibi ciddi fazla vergi denetimleri ve cezaları gelirse birçok firma zaten dünden batmış durumda. Tabi burada birçok diyorum ama birçoğun oranı belki üçte birdir maksimum. Onun dışında bu işi gerçekten yıllardır yapan, finansal okuryazarlığı olan düzgün birçok esnaf da yok değil. Bunun yanında kredi kartı kampanyaları var. Birçok ikinci el otomobil satış firması gidip bankalarla anlaşıp kredi kartına belli oranlarda taksit yapıyorlar. Hatta burada yüz bin, yüz elli bin gibi rakamların dahi müşteri çektiğini defaatle gördüm. Çünkü çok yer geziyorum. Mesela bir distribütörün ikinci el firması var. Hangisi bu? M G. M G ikinci el otomobil satarken kendi firmaları üzerinden satıyor ve bir seksenlerden, bir altmış dokuzlardan, bir seksen dokuzlardan iki yüz bin, iki yüz seksen bin, üç yüz bin gibi finansman sağlıyor ikinci el otomobillere. Bu da talep görmesine neden oluyor. Çünkü piyasadan daha düşük oranlarda kredi almış oluyorsunuz. Burada genel olarak şöyle bir şey oluyor. Yüksek orandan kredi çekmenizle düşük orandan kredi çekmeniz arasında ciddi fark olmuyor. Çünkü satış rakamları da yüksek oluyor ama ben M G tarafını birazcık takip ettim. Orada avantajlı şeyler var. Onu gördüğüm için söylüyorum. Herhangi bir anlaşma veya reklam yok bu arada. Girip siz de bakabilirsiniz. Burada otomobil sektörüne girecek para da önemli. Yıllarca hep bunu anlattık. Paranın bir yönü var ve bu yönünü tayin etmek çok çok önemli arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında faiz, yani vadeli getirisi bu konuda gerçekten önemli bir kıstası, temel taştı. Aramızda faize karşı olanlar, dindar olanlar, bu işi hiç sevmeyenler, konuşmak dahi istemeyenler olabilir. Fakat burası gerçeklerin konuşulduğu realist bir kanal. Bundan dolayı bunu konuşmak zorundayım. Faizler geçen yıl piyasayı ciddi manada domine etmiş. Otomobile, konuta ve diğer sektörlere satışların azalmasına neden olmuştu. yüzde elli, yüzde ellinin üzerinde ciddi bir reel getiri olacaktı çünkü. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde faizlerin yavaş yavaş düştüğünü, altının arttığını görüyoruz. Altın tarafındaki yatırımcılar muhtemelen biraz daha kalacak ve günün sonunda çıktıklarında bunların bir kısmı tekrar otomobile gelecektir. Yani Mart ayında sıfır kampanyaların azaldığı, altından çıkışların başladığı bir dönemde ikinci elde birazcık hareket beklediğimi anlatmaya çalışıyorum. Bu dönemde biraz hareket olacak, sonra normale dönecektir diye de düşünüyorum ve eklemek istiyorum. Piyasanın tüm değişkenlerini bir araya getirdiğimizde iki bin yirmi beş yılının sert geçeceğini öngörmek pek de zor değil. Durumunuz var ise teknolojiye ayak uyduracağınız otomobiller almanızı tavsiye ediyorum ve iki bin yirmi beşin eğer seçim olmazsa iki bin yirmi dört gibi aşağı yukarı geçeceğini söylüyorum. Seçim olursa da ona o zaman bakarız. Şimdiden bir şey söylemek epey bir zor. Umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.